Tamam.
Nakitimiz kalmadı ya, benim nakitim kalmadı. Seninle de çok samimiyetimiz olmadığı için önce şeyle konuştum. Sezer Ekin'le konuştum. O dedi ara dedi, kırmaz seni dedi.
Ha.
Şimdi asıl mazerete geliyorum.
Ha.
Şimdi ben bir basur ameliyatı geçirdim yakın bir zamanda.
Evet.
Bir adak adamıştım. İşte ameliyat eğer dedim hayırlısıyla geçerse bütün mahalleye Ramazan pidesi dağıtacağım diye ağzımdan çıktı. Yani adağım buydu benim.
Ha. İyi geçmiş olsun.
Ben de şimdi hesapladım, muhtardan şey yaptım. Bizim mahallede 2300 falan birey var.
Evet.
Ramazan pidesi de 81 TL'ymiş.
Tamam.
Yani 162 bin TL yapıyor. Bunun 100 bin lirasını ben buldum. 100K'sını buldum.
Evet.
Geriye 60K falan para kaldı.
Evet.
Dedim Ersin Yekin kırmaz bizi dedim. Bir hayır işine vesile olur musun diye başkanım.
Ya kupon işlerine beni bulaştırma. Hayır işinde varım. Onda sorun yok.
Tamam. Eğer varsa yani bir 60K falan.
Dediğim gibi hayır sorun olmaz. Hayır işinde okeysin. Sıkıntı yok.
Harbi mi?
Ha.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Sen harbi adamsın bu arada. O zaman IBAN atıyorum.
At.
Anlık mı? Anlık 60K.
Anlık atmış. <laughs>